Arkadaşlar tekrar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım. Tablodan çıkan atları tabii. 6 koşulu programım var. Yarın da var gene. Diyarbakır'ı koymuşlar. Yanlış görmediysem. Çok yoğun program koyuyor TJK. Dikkat edin. Her koşuya, her programa iştirak etmeyin arkadaşlar. Oynamayın. Özellikle yabancı yarışları bilmediğiniz yerlere oynamayın. Oynadıkça bu TJK sabaha kadar yarış koyacak. Adamlar çığırından çıktılar artık yani. Bunlara bir dur diyecek kimse de yok zaten. Program seçin. İzmir, Ankara, Şanlıurfa olur buralar ama her gün her programda bahis yapmayın. Tavsiyem bu, güç yetmez. Yani evin yolunu bulamayız. Tavsiyem bu. Birinci koşusu handikap 15, handikap 3. Oynayacak arkadaşlara 3 nolu safkanın kazanırda olduğunu, 4 taş kesenin burada sürpriz ihtimalli at olduğunu söyleyebilirim. Bunlar ikisi de yaş avantajlı atlar. Sürprizi handikap şartına uyan, kısmen uyan 4 yaşında 9 kara oğlanım yapabilir. İlk ayaktır. Bunlar yarış kazanamazlarsa <coughs> çok sürpriz bir at gelir. İlk ayaklarda sürekli gördüğümüz o sondan ikinci, üçüncü, dördüncü atlar özellikle. Onlardan biri gelebilir. İlk ayak. İkinci koşusu handikap 15, handikap 3. Burada da iki safkanı önereceğim, bırakmam lazım. Çünkü diğer atlara çok fazla güven duymadım. 7 ve 10 nolu safkanlar. İkisi de şarta uyan kiloyu taşıyorlar. Biri apranti indirilmiş 8 yaşında Alaoğlum, Horim. Diğeri de 10 nolu Ertürker. Buraların Arap atları sırayla yarış kazanacaklar. Sırayla da yarış kazanıyorlar zaten. Arka arkaya 2-3 yarış kazanan nadir safkan bulursunuz. Buralar böyle. Sırası gelen kazanıyor. 7-10 sırası gelmiş safkanlar diyeyim en azından. Ve burada da bunların dışına çıkarsa ciddi anlamda da sürpriz çıkartabilir. Müsait bir grup. Yarışta iyi koşacak atlar 62,5-63 kilo. 1 ve 2 Kaysbertleri. Mülayim gene Kaysbert. Hani diğer atlardan tercih etmenizi öneririm at yazacak arkadaşlara. Aşağıda meydan atı 14'e kadar iner bu yarış. Yani sonuncu ata kadar iner. Onlar dahi yarış kazanabilir. Üçüncü koşu handikap 15, handikap 3. 6 nolu safkan bende favori koşuyor. Kazanabilir. Şartlı 5 birinciliğini tekrar ederse iki yarış pas geçirmiş bu hatta, onu gördüm. Birinciliği şartlı 5 bu grubun üstünde bir şartı birincilikle bitirdi. Bu grubu geçti. 6 The Perfect River.
İlgilileri burayı hedef yaparlarsa iki yarış kaçtıktan sonraki yapma ihtimalleri çok yüksek. Yarışa gider ve bu gruba birbirlerine uzak çekiyorlar çünkü. Bir hafta biri çekiyor, bir hafta biri. Bu gruba güzel bir yarış çıkartıp uzak çekebilir. 7, 3 son yarışları başarılı olan iki safkanın rakip. 8'i de yeriniz varsa sürpriz at olarak öneririm. Burası da birbirleriyle koşan safkanların grubu. Yani diğer atlara, AGF'lerine hiçbirine itiraz etmem. Görebildiğim durum bu handikap yarıştı. Dördüncü koşu şartlı 3 dişi yüksek AGF, 2 yarış geçilmeyen 2 Queen Into. Kazanabilir, itirazım yok. Yalnız onu geçebilecek bir <laughs> safkan var. Bir hızlı zeliş. Hani çok yüksek AGF. Şimdi yanına at önermek de kurgular olduğu gibi bozacağı için bir şey de diyemiyorum. 2 tek olabilir. Kabulüm, bir şey itirazım yok. Hani ikramiyeyi yukarı çıkartmak isteyen arkadaşlara, bu atı kim geçer diye soran arkadaşlara sadece biri öneririm. Yanına yazabilirseniz hızlı zeliş. Geçme potansiyeli var. Onu gördüğümü tekrarlamak isterim. Ama tek tektir, tek atacağız diyen arkadaşlara tabii ki yani koşsun. İnşallah da 2 kazanır yarış. Yani Ferit'le bu AGF inşallah kazanır. Beşinci koşu şartlı 3 mücadele. Burada da gene AGF'ye gittik. Aslında hiç de sevmem AGF'leri. 5 Berat'ım. Bir ayarlayabilirsem bilgisayarı, evet. 5 nolu Safkan Berat'ım kazanabilir. Sürpriz at çıktı rakipleri. 6 Cihan'a Bedel'den iyi koşu gelebilir. Bu kilo verdi. Berat'ım kadar, Berat'ım da verdi ama en iyi kiloyu 6 verdi. Yarış handikap yarış değil. Şartlı yarış. Handikap olsa 6'yı favori yaparım. Tabi koşamıyor bakın. Son 5 yarıştır enseye basılıyor. Hedef yaptılar, biraz bakım yaptılarsa ata 6 Cihan'a Bedel'e burada Berat'ımı geçip sürprize imza atabilir. Diğer atım da sürpriz at. O da 8 Kunomik Mi 55 yarışın şartın kilosunu taşıyan %6'lık bir at. At yazmak isteyenlere ihmal etmeyin derim. 2, 10 dahil diğer atların yazımını tercihen sizlere bırakıyorum. Misafir safkanlar 1 ve 9 İzmir, Bursa'dan geliyorlar. Tamam, önermeyeceğim o atları.
6. ve son koşu. Burada da bir teki var Yunus Şah. Yani şartlı 3'e getirip koydular. Umarım kayıp yarışı yapmazlar. Bariz net kazanır da tek olur da koşan bir safkan. Yunus Şah. Eğer bu at yarışı ikincilikle bitirirse kayıp yarışı yapmıştır. Ahmet Korkmaz sahibi ilgilileri bizleri satmış olur arkadaşlar. Bu kadar net söylerim yani, hiç acımam. 56 handikaplı bir atı böyle bir şartlı 3 arızalı sakat atların içerisine koyup önüne de bir at alıyorsan bu terbiyesizliktir. Tek olur, olması gerekir. Diğer olayı yaparlarsa ne olur? Önüne kimi alır? O terbiyesizliği yaparlarsa samimi söylüyorum. 7, 4, 2, 13, 10 gibi safkanlar, hani son koşularına falan bakmayın. Bunlardan ekstra bir koşu gelme potansiyeli var. 14 Kır Avcısı, 11 buralardan 15 Fallo yazdığımda çok at yazdırır burası. Normalde altının kazanması gerekir. Bu kadardı Şanlıurfa arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.